Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft çekiyoruz. Paşa ile birlikte. Paşa gördüğünüz gibi merhaba. Hava. Merhaba. Paşa ne haber? Burada bir şey yapıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar düşüyordum neredeyse. Paşa beni duyuyor musun? Şöyle arkadaşlar. Ay, merhaba arkadaşlar. Bu arada şimdi Paşa birazdan video atacak. Onu izlemeyi unutmayın. Yeni videosunu. Ondan nasıl ne olduğuna bakacaksınız. Ben size şu an söyleyemem. Yüzden Paşa söyledi. Arkadaşlar 2 dakika durmam lazım. Geldim arkadaşlar. Şimdi o zaman evimizi yapmaya başlayalım ilk önce. Sonra madene girmeye başlayalım. Yavaştan arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk odamızı kıralım Allah'ın izniyle. Şu an iki odun kırdık. Arkadaşlar şu an Paşa bana bir şey söyledi de arkadaşlar. Ondan ne oldu ki? Neyse. Şöyle biz bir adımızı kırmaya başladık. Şimdi bir odun kırayım. Odun olayım. Arkadaşlar neden video çekmiyorsunuz kaç yıldır diyorsunuz. Öğretmenim tabletimi aldı. Ve şu an madalya aldım. 1. sınıfı bitirdim. 2. sınıfa geçeceğim. Hamza Maman kanalına abone olmayı unutmayın. Paşa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Benim yazmayı unutmayın. Benim kanalıma benim de like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şu anda aa ne olmuş görmedim arkadaşlar. Özür. Şöyle evimizi yapmaya başlayalım. Şu buzun içine yapacağım. Buzun içine bir şey oluyor mu ki? Bilmiyorum ama. Yapacağım. Evimin altının buz olması istiyorum.
Küçük bir ev yapacağım ilk başta. Arkadaşlar bu arada bu dünyanın devamını açacağım. Arkadaşlar bu video tam tamına 100 like gelirse bu videoya sizinle birlikte şey yapacağız. Arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Yayında girmeyi unutmayın. Arkadaşlar 100 like gelirse yayın yapacağız. Sizinle birlikte oyun oynayacağız. Girmeyi unutmayın. Gece yapacağız. Geceye bakın. Zaten falan söylemeyeceğim. Gece direkt gireceğim. Girmesem işte öyle az bir şey bekleyin, hemen gireceğim. Gece unutursam özür dilerim arkadaşlar. Bu video 100 gelsin. Arkadaşlar şu an Paşa yanımızda. Paşa da oynuyor. Burada yanımızda. Şimdi Paşa'nın videolarını izlemeyi unutmayın. Lütfen. Onda bir sır var. Onu siz öğreneceksiniz. Şöyle. Aa ben neden? Uf ya çok kötüyüm ya. Bir balta yap. Böyle ortaklaşacağız paşalar. Arkadaşlar aa etini alayız onun. Tavukçuk öldürsene, ben şu eti alıyorum, hadi bay. Yemeği bugünlük ben aldım gelmeyeyim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir odun balta yapalım. Değil mi ilk önce bir? İlk önce bir taş kasayım arkadaşlar. Bir kazma yapayım arkadaşlar ben. Yani kazma yapalım. Değil mi? Sonra taş inşallah yapalım. Ve evimizi tamamlayalım. Şimdi küçük bir evde kalacağım. Şöyle paşa madeninden girmeyelim. Kendimize şöyle ilerisinde bir maden bulabilir miyiz ki? Neyse ben buradan kazınmaya başlayayım değil mi ya? Bulmuyorum. Uğraş.
Abi şu an taş kırıyoruz. Arkadaşlar özür dilerim, ben şeyi unuttum. İlk önce taş kazmayı, taş eşyalar yapmayı evdeki eve bastım. Ben unutmuşum. Özür dilerim de. Sonra biz bu evden sonra biz yeni ev yapacağız. Bu evi yıkmayacağız. Y6 ev yapacağız. Bu Y6 ev yapacağız arkadaşlar. Ortadan gelecek. O yüzden bu evi böyle bırakayım. Buraya işaret olarak bir tane. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla koydum. Şu an tabletimi tabletle çekiyorum, haberiniz olsun. Şöyle crafting ellerimi koyacağım evime arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika video. Arkadaşlar geldik. Şu an geldim arkadaşlar. Ben bir
Arkadaşlar bu arada ben de buradayım.
arkadaşlar ben şu an çubuk birazcık odun kıracağım elimle arkadaşlar hemen.
Eymen. Arkadaşlar ben de buradayım bu arada. Değil mi?
Evet arkadaşlar ben
Hemen yanında ben de video çekmeye devam ediyorum.
arkadaşlar şu an gece olmaya başladı. Benim evimi bitirmem lazım. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle bir 5 odun kırayım hemen. Hemen bir evi tamamlayalım arkadaşlar. O yüzden gece oldu. Canavarlar var. Olacak.
Bu ağacıkların taşlarla
Arkadaşlar üstü şu an kapatmayacağım. Kapı çok önemli şu an. Yapacağım ben. Şu an arkadaşlar.
hızlıca ama. Arkadaşlar küçük bir tane ev yapıyorum.
Aa, oduna dönüştüm. Değil mi biz bunları?
Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar fırınımızı yapalım bir. Ama ben şu an şeyi bulamıyorum maalesef. Odun nerede yaptığımızı yüzden buraya geldim.
Arkadaşlar küçük bir tane ev yapıyorum.
Arkadaşlar şu an inanılmaz çok. Bu
Eymen'den rica edeceğim, belki bizi yanına alır.
arkadaşlar şu an gece oldu.
Hadi arkadaşlar Eymen yanımdaydı. Onun seslerini de duyabilirsiniz.
Ama duymamazlıktan gelin. Arkadaşlar ben susuyorum. Siz benim sadece görüntülerimi
Arkadaşlar şu an Paşa belki ev yapmadı. Şey yapar, benden ev kalmayı rica eder. Ama diyeceğim ki yarın o zaman bana meşale getireceksin. Yüzden evimizin meşalesi yok. Öyle boşuna kalmaya girmeyin. Ama hemen kastım. Çok güzeldir olur da.
Arkadaşlar burada evimizi yaptık. Rica etmeye bence gerek yok. Çünkü arkadaşlar duydunuz az önce hemen yanımızda olduğu için bizden meşale isteyecekmiş. Aha, çok belli. Kazık atıyor bize ya. Dur. Daha meşale bizde yok.
Yemeğimizi yaptık arkadaşlar.
Dur şöyle bir tane kapı. Artık mis gibi. Bazı eksikleri olabilir. Ah.
Paşa'nın evine gitmek istiyorum.
Gidiyor ya.
Paşa'nın evini merak ettim. Oo, zombinin hepsine geldi arkadaşlar, gördünüz mü? Paşa! Hayır, hayır, gelme buraya. Hemen kaskını alayım. Paşa yardım et.
Ne oldu?
Yardım et. Kaldım ben burada. Ne yapıyorsun?
Hemen evine gitsene.
Lan oğlum sen evini merak ettim, ne yapayım? Açsana, bir misafirliğe geldik.
Gece gece git evine, git git.
Ne olacak?
Abi gece gece. Hadi git. Kış kış kış.
Hiç öyle olur mu ama? Ayıp değil mi?
Ayıp ayıp değil, ayıp değil. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar oldu ya.
Bari gideyim. Paşa! Evimde kalmak istiyor mu?
Ha. Yo, benimki çok büyük.
Vallahi benimki dünyalar kadar büyük.
Zaten yarın yeni madeni ineceğim. Madende kalacağım.
Vallahi yarın ben de öyle yapacağım.
Oh.
Arkadaşlar tramımız yok.
Hemen ben de videolarımızı durduralım. Sabah olsun gelelim. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen'le ben inşallah videolarımızı durduruyoruz. Sabah olsun gelelim. Hemen durdurdun mu?
Duyuyorum. Arkadaşlar şu an durduracağım şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay. Yorum atmayı unutmayın. Bay bay.